Kahramanmaraş'ta, Dulkadiroğlu ilçesi Ballıca mahallesinde bir çiftlikte meydana gelen olayda başıboş köpekler elli koyunu, yüz elli tavuğu ve elli kazı telef etti. Adem Çolak'ın hayvancılık yaptığı Ballıca mahallesindeki çiftliğe saldıran köpek sürüsü elli koyunu, yüz elli tavuğu ve elli kazı telef ederken on iki koyun da ağır yaralandı. Çiftlik sahibi Çolak, saldırının başıboş köpekler tarafından gerçekleştirildiğini iddia etti. Olaya tepki gösteren Adem Çolak, Dulkadiroğlu Belediyesi'nin üstünde Ballıca mahallesinde küçükbaş hayvan çiftliğim var benim. Orada küçükbaş hayvanlarıma benim köpekler saldırdı bundan üç gün önce. elli tane küçükbaş hayvanımı telef ettiler. Ayrıca elli tane kaz ve yüz elli tane tavuk telef oldu. Sayın yetkililerim, biz çok mağduruz. Sizlerden yardım bekliyoruz şeklinde açıklamada bulundu.